Her seferinde daha alçakça, daha namussuzca bir oyunla karşımıza çıkıyorlar Tomris. Bu olayları ben anlayamıyorum.
Evet komutanım, şeytanın bile aklına gelmeyecek bir tuzak bu.
Ama karanlık yüzbaşı için artık her şey daha netleşti. Kafasındaki sorulara cevap bulmuştur. Gerçi hiç kimse böyle bir şey için sevinmez ama diğeri daha ağır olacaktır Tomris. Böyle bir yükü taşımak her baba yiğidin harcı değildir.
Haklısınız komutanım.
Albayım, Oğuz timinin dönüş hazırlıklarına başlayalım. Ben o bölgeden alınamayacaklarını tahmin ediyorum ama...
Evet komutanım, güvenli dönüş güzergahını belirlemeye çalışıyoruz.
Güzel. Hazırlıklarınızı yapın albay.
Emredersiniz komutanım.
Başçavuşum.
Komutanım.
Nasıl durumları? Bütün kontrolleri yapıldı mı?
Evet komutanım. Biraz susuz, besinsiz kalmışlar ama hallettik, problem yok.
Ee gençler, iyi miyiz?
Siz buradasınız ya komutanım. Nasıl iyi olmayalım?
Tam zamanında geldiniz.
Siz yetişmeseydiniz biz şimdi...
Ama tamam. Gençler bitti gitti. Türk askeri her zaman her yerde yanınızda. Artık bunları düşünmeyin. Hadi toparlanın, yola çıkacağız, anlaşıldı mı?
Şey... Komutan, yani yüzbaşı. O iyi mi?
İyi. Demirden yapılmıştır o. Yüzbaşı Batur Karanlık. Ama şimdi çok daha iyi. Çok daha iyi. Hadi bakalım, hazırlanın, yola çıkıyoruz. Hadi Umay, Boran, siz de hazırlıklarınızı yapın. Yola çıkacağız.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Karanlık yüzbaşım geliyor.
Yiğit. Komutanım.
Hazırlıklar tamam mı?
Her şey tamam komutanım. Karargâhtan emirleri bekliyoruz.
Durumları nasıl?
Hepsi çok iyi komutanım.
Komutanım, karargah iletişime geçti komutanım. Hava sahası güvenli olmadığı için helikopter yaklaşık elli elli beş kilometre kuzeyden alabilecek bizi. Biz bölgeye yaklaşınca tekrardan iletişime geçeceğiz onlarla.
Tamam Timur, tamam. Şu silahları, mühimmatları imha edin. Geride iz kalmasın.
Emredersiniz komutanım.
Oğuz, herkes hazırlıklarını yapsın. Gidiyoruz.
Emredersiniz komutanım. Hadi. Hadi. Hadi az bir şey unutmayın. Hadi. Hadi.
İyisin değil mi?
İyiyim.
Ohan. Lan Ohan.
Ne?
Oğlum ortam çok sessiz ya.
Ee?
Oğlum kimseden çıt çıkmıyor. Vallahi içim ürperdi ya.
Oğlum ne olacaktı başka? Git.
Üf, oğlum onu mu diyorum ben ya? Ortamdaki gerginlik, havadaki elektrik, sessiz ağırlık. Bu ortamı gerim gerim geren gerginlik.
Oğlum intikaldeyiz, intikalde. Dağdayız. Ne olacaktı başka? Gerileceksin tabii. Geç yerine.
Ya ondan değil ya. Ama ben biliyorum kardeş. Ben çok iyi biliyorum.
Neyi biliyorsun acaba? Ordinarius Profesör Yaşar Kayatürk.
Oğlum komutanı diyorum ya, komutanı. Oğlum ne kadar kıt bir anlayışın var senin Ohan ya.
Ne olmuş oğlum komutanım?
Oğlum görmüyor musun? Adamın çıtı çıkmıyor. Çok gergin. Psikolojik çözümleme. Bilinçaltı şeysi. Ben diyorum ki Ohan, ben gideyim komutanla bir konuşayım. Bu terapi gibisine. Biliyorsun ben bu konularda çok iyiyimdir.
Allah Allah. Oğlum bak seni döverim. Tamam mı? Geç yerine hadi. Boş boş konuşma manyak herif.
Lan oğlum yine car car ne konuşuyorsunuz? Ne oluyor?
Komutanım, Yaşar psikolog olacakmış da ondan bahsediyordu.
Ne? Ne psikoloğu lan?
Hayır komutanım, e, bu Ohan arkadaşımız benim yüksek fikir ve öngörülerimi, hissi duygularımı anlayamıyor. Maneviyatı zayıf. Ben diyordum ki komutanım.
Yaşar! Ben kafanı kırmadan kapa çeneni.
Emredersin komutanım.
Heh, duydunuz. Oğlum gözünüzü dört açın, ağzınızı kapayın. Hadi.
Oğlum duydu mu lan konuştuklarımızı?
Oğlum nasıl duyacak? Mikrofonu kapatmışım. Ama komutanın kulak kulak değil ki. Radar mübarek, radar.
Yiğit.
Komutanım.
Şu tepeyi geçince konaklamak için güvenli bir yer tesis edelim. Hem sivillerle çok zor gece. Hem de çok yoruldular.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, siz iyi misiniz?
İyiyim Yiğit. Ne oldu?
Tamam komutanım.
Ha sen onu diyorsun. İyiyim. Dünya bir şerefsizden daha temizlendi. Şu çocukların kılına bile zarar gelmedi. Oğuz Timi görevinden eksiksiz bir şekilde geri dönüyor. Daha ne isteyeyim ki, daha ne olsun?
Çay olsun be komutanım.
Vallahi doğru söylüyorsun Ercan. Ben de şöyle şu manzaraya baka baka bir çay içmeyi çok isterdim.
Vallahi şu an sıcak bir şeye kimse hayır demez komutanım.
Lafı bile içimi ısıttı komutanım.
Bu manzarada bir de ne iyi gider biliyorsunuz değil mi komutanım?
E ne duruyorsun Boran?
Vallahi mı komutanım?
E tabii o kadar zafer kazandık. Kutlamayacaksak ne anlamı var?
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Arş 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 ileri ileri arş ileri marş ileri dönmez geri Türk'ün askeri.
Komutanım, ses biraz yüksek değil mi? Yani güvenlik zafiyeti açısından.
Başçavuşum, yemişim güvenliğini.
Düşman üstüne.
Yürü oğlum Boran.
Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Azeri Türkleri bayrak açmış bekliyor. Arş arş arş! İleri ileri arş ileri! Marş ileri! Dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Parlayan yıldızın alemi temir eder. Cumhuriyet bayrağı semalar içre süzer. Arş arş arş! İleri ileri arş ileri! Marş ileri! Dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.
Oğuz. Yiğit.
Komutanım.
Burası iyi, burada geceleyeceğiz. Sen nöbetleri ayarla.
Emredersiniz komutanım. Umay! Kendine hakim bir nokta bul. Başçavuşum. Arka tarafta zafiyet istemiyorum. Timur'u da yanına al. Arkada nöbet.
Emredersiniz.
Emredersiniz.
Boran, şu çay işini hallet.
Hemen komutanım.
Okan, Yaşar'ı da al. Çalı çırpı toplayın. Akşama bir ateş yakalım ha.
Emredersiniz komutanım. Yaşar!
Yürüsene lan.
Ohan.
Oğlum yürüsene. Neyi bekliyorsun?
Kardeş, şimdi biz bir kutlamayı hak etmedik mi ya?
Oğlum ben bıktım senden ya. Senin bu ileri görüşlerinden, bu isteklerinden ne kutlaması lan? Dağdayız oğlum, dağda, dağda. İç çayını ye konserveni otur aşağı. Pool parti mi yapacağız sana bir de? D J tutalım istersen.
Pul mu? Pul nedir oğlum? Biz öyle pul mu, parti marti bilmeyiz kardeş. Biz yaparsak toy yaparız. Sen toy nedir biliyorsun?
Yo.
Nereden bileceksin? Toy eski Türklerde yemekli eğlence demek. Ey Ohan Bey, bir de okumuş etmiş adamsın. Aç biraz. Tarihini oku, tarihini. Nerede lan senin Türkçen?
Benim Türkçeme laf edene bak. Benim adım Okan oğlum. Okan, Okan. Biz uğraşamayacağım seninle. Bak Teğmen gelecek. Kızacak şimdi bize. Yürü.
Ya bir dur kardeş ya. Ya biz listedekilerden en tepelerden birini indirmedik mi?
Evet.
Behram Sabo denilen şerefsizi cehenneme göndermedik mi?
Ya evet.
E biz bunu kutlamayacak mı kardeş?
Kutlamayacağız kardeş. Çünkü biz askeriz. İşimiz bu zaten. Yürü bak. Hadi. Duyacak Teğmen ya.
Yaşar!
İşte.
Ne yaptınız çalı çırpı işini? Hallettiniz mi?
Şimdi yok da komutanım.
Yaşar, çenen çalışacağına elin çalışsın. Hadi. Hava kararacak hadi. Hadi.
Ee, şey komutanım. Ee, ben diyorum ki şimdi biz acaba bir kutlama mı yapsak?
Ne?
Ee, şimdi şöyle anlatayım komutanım.
Yaşar, sen nasıl bir kutlamadan bahsediyorsun?
Ee, ben nasıl bir kutlamadan bahsediyorum? Şimdi size şöyle izah edeyim komutanım. Ee, şu aşağıdakileri görüyor musunuz?
Ha sen o tarz bir kutlama diyorsun.
He.
Üzgünüm Okan.
Allah bereket versin dayı, sağ olasın.
Selametle, selametle.
Ulan Yaşar ne adamsın ha. Hep bu antin kuntin işler senin başının altından çıkıyor.
Fena da olmadı be astsubayım.
Değil mi komutanım? Ne demişler? Yaşar'a takıl, hayatını yaşa.
Oğlum iyi de bunu kim şimdi şey yapacak lan? Ben anlamam bu işlerden ha.
Aa bak ben de hiç anlamam ha.
O iş bende komutanım. Biz köyde zaten koyuncuyduk. Yani pişirme, taşırma işlerinde benim üstüme yoktur. Kısacası komutanım, her işin olduğum gibi bu işin de ustasıyım. Parmaklarınızı yiyeceksiniz, parmaklarınızı. Yalnız şu Okan beceriksizine söyleyeyim, tuz bulsun. Çünkü et dediğin tuzla yenir.
Böyle bir et yoktur ya. Lokum mübarek, lokum. Ulan Yaşar, baban da mı kuzu çeviriyordu be? Ama Yaşar kabul et, yapıyorsun bu işi kardeşim. Mükemmel. Gel abisi, gel abisi. Kokoreç var, döner var, vuruyor. Üst katta aile salonumuz mevcuttur.
Bak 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 hareketlere bak komutanım. Adam kendinden geçti ya. Direkt olayı şova döktü.
Ya onun işi gücü şov ya.
Çıkıntılık yapmazsa uyuyamaz ki komutanım sabaha kadar.
Ya şimdi hakkını verelim Okan. Yaşar ilk defa doğru bir karar verdi. Midelerimiz bayram yaptı vallahi.
Yok komutanım ya.
Vallahi ben bile abarttım. Çok iyiydi.
Haydi eti biten iskeleye yanaşsın. Çocuklar ama böyle olmaz ya. Siz çok yavaşsınız. Ben sizin yaşınızdayken bir kuzunun yarısını tek başıma mideye indiriyordum. O tabaklar bitecek. Haydi.
Yaşar. Boran ve Timur Astsubay'ını da ayırdın mı?
Siz merak etmeyin komutanım. Onlar nöbete gitmeden önce ben onları doyurmuşum.
Yaşar bunu bitiremedim bak. Sağ ol. Eline sağlık.
Tamam komutanım. Biz zaten şimdi Okan'la nöbetleri devralacağız. Onlar da gelir yer. Hadi Okan.
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım.
Eline sağlık şefim.
Sağ olun komutanım. O zaman ben de e, bitince geliyorum.
Ee, çocuklar, siz ne yapıyorsunuz? Okul, iş güç. Anlatın bakalım.
Ben meslek lisesi son sınıfım komutanım. Grafik tasarım.
Güzel, ince iş, helal olsun.
Keyhan aynı zamanda çok da güzel resim yapar komutanım.
Vay, sanatçı adam ha?
O da ince iş.
Ben de mimar olmak istiyorum. Gülizar'ın gönlünde de mühendislik yatıyor.
Aa, ne mühendis olmak istiyorsun?
İnşaat mühendisi olacağım.
E siz o zaman şimdi evlenince artık beraber çalışırsınız mühendis, mimar. Oh vallahi.
İnşallah.
Ee Serhat? Sen ne düşünüyorsun, ne olacaksın?
Onunki çocukluktan belli komutanım. İlkokuldan beri aynı şeyi söylüyor.
Allah Allah, neymiş ya? Söyle biz de bilelim.
Asker olacağım ben komutanım.
Vay.
Sizler gibi olmak istiyorum.
Güzel. Fazladan bir adam her zaman iyidir. Hayırlısı olsun.
Sağ olun komutanım.
Ee Ferhun, senin sesin çıkmıyor.
Komutanım, ben futbolcu olacağım.
Vay çok iyi. Var mı kafanda bir takım böyle ileride oynamak istediğin?
Olmaz mı? Her Türk gencinin gönlündeki takım. Traktör Sazi.
Helal olsun sana be. Demek traktör Sazi ha? Belki bir gün maçlarını izlemeye geliriz.
İnşallah komutanım.
Nayda, sen ne düşünüyorsun?
Bu sabaha kadar ne olacağından emin değildim. Ama sonra karar verdim. Ben de asker olacağım. Umay ablayı görünce, onun korkusuz, güçlü olduğunu görünce onun gibi olmak istedim.
Yok canım, abartma, o kadar değil.
Sen öyle dediğine bakma. Hepimizi cebinden çıkarır. Umay Assubayım gibisi zor bulunur.
Sağ olun komutanım.
Etler geldi sıcak sıcak. Ya ama böyle olmaz komutanım ya. Muhabbete dalmışsınız, etleri boşlamışsınız.
Sen gel bu tarafa gel.
Çok sıcak getirdim komutanım. En iyi yeri. Komutanıma torpilli.
Oo, vallahi Yaşar sen bu işleri biliyorsun ha.
Biz bu işe bugün başlamadık komutanım.
Allah Allah. Yaşar. Sana bir dükkan mı açsak ha?
Olur komutanım. Komutanım.
Komutanım. Yine hiç uyumadınız.
Şu Lee meselesi. Canımı sıktı. Aklıma takıldı. O kızın yaptıklarının hiçbir mantıklı açıklaması yok. Dost mu, düşman mı, amacı ne, kime çalışıyor? Hepsi tam bir bilmece. Kafayı yiyeceğim ya. Sabaha kadar uyuyamadım, aklıma takıldı.
Ohan. Kızı düşünmekten sabaha kadar gözüne uyku girmemiş. Ateş bacağı sarmış Ohan. Ben sana diyeyim ha.
Yapma ya. Anneannem gibi konuşuyorsun bazen. Bizim mahallede vardı böyle çöp çatan teyze gibi. Muhatap olma benimle ya. Açım işte. Konuşma benimle.
Vallahi o iş bitmiş Ohan. Düğünde Harmandalı oynarken Yaşar dediydi dersin. <laughs>
İnşallah kardeşim.
Anlaşıldı, tamam. Komutanım, sınır Tugay iletişime geçti. Helikopter yaklaşık bir saat sonra havalanacak. Bizi alacakları noktaya ulaşmamız için en fazla bir buçuk saatimiz var.
Bir buçuk saat mi?
Evet komutanım.
Kaybedecek vakit yok. Hazırlanın hadi.
Emredersiniz komutanım. Oğuz! Hazırlan, çıkıyoruz Oğuz! Hadi vakit yok, hadi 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 hadi! Başçavuşum, toparlanalım, hemen çıkmamız lazım. Zamanımız kısıtlı, hadi acele edelim, hadi!
Ben aldım.
Bir tane kaldı burada ama.
Oğuz timinin son durumu nedir astsubayım?
Sınır Tugay'dan bir helikopter onları almak için havalandı komutanım.
Hı hı.
Oğuz timi de hedef noktaya gitmek için şu an yola çıktılar.
Çok güzel, tamam. Takibe devam edelim.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım.
Hı.
Kerkük'te bir Türk köyüne radikal bir grubun saldıracağına dair ihbar aldık.
Türk köyü mü?
Evet komutanım. Kerkük'ün güney sınırındaki Taşlıtepe köyü.
Taşlıtepe. Stratejik olarak bölgedeki son kalemiz. Bana köyün muhtarını bağlayın hemen.
Emredersiniz komutanım.
Avukat Gökçe Bey'in de köyüydü galiba orası.
Geliyorlar Yaşar. Yaklaşıyorlar.
Ben bunları tekte alırım komutanım.
Vay, iddialısın Yaşar.
Ee, iddia bizim işimiz komutanım.
Hadi o zaman uç. Aferin Yaşar. Aferin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.